Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Ocak ayında çok güzel bir dizi, baba dizisi e, bizlerle olacak Show TV e, kanalında yayınlanacak ve Özge Yazıcı bu dizide başrol oyuncularından biri olacak. E, partneri arkadaşlar e, Hakan Kurttaş olacak. Sabırsızlıkla dizini bekliyoruz bildiğiniz gibi. Eee Özge Özgüyüz Büşrar rolünde olacak e, ve Ali'nin e, boşanıp baba evine geri dönmüş bir kızı olacak. Başrolünde e, Tolga Sarıtaş ve Haluk Bilginer'in e, de olacağı bu dizini sabırsızlıkla bekliyoruz. Bildiğiniz gibi Saruhanlı ailesi çok büyük bir aile ve Özge Yağız da bu dizide e, Saruhanlı ailenin kızı olacak. Çok güzel bir dizi söylüyorlar arkadaşlar sabırsızlıkla dizini bekliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Eğer videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.